Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerle Tunus işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şu an kamera önünde küçük bir parça üzerinden göstereceğim. Siz bu modelden varsayalım yelek yapacaksınız. Bu şekilde tuhafiyelerde satılan misinalı tunus tığları var arkadaşlar. Bunlardan alıp kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ben kısa tığla yapacağım. Evet, şöyle 22 tane zincir üzerinden göstereceğim arkadaşlar. 22 tane zincirimi çektim. Şöyle görüntümüz netleşsin. Evet, şimdi tığımın üzerindeki bir ve sayacağım. 22 tane ilmek çıkaracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bakın bu şekilde ilmeklerimi çıkarıp sona kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, 22 tane ilmeğimi topladım. Şimdi önce 1, sonra 2, bakın önce 1 çıkardım. Daha sonra 2, 2, 2, pardon. Evet, 2 şeklinde çıkarıp sıra sonuna kadar geleceğiz. Sadece başta bir çekiyoruz. Evet, bu sırayı tamamladıktan sonra arkadaşlar bir sıra daha bu şekilde öreceğiz. Daha sonra modelimizi kuracağız. Bakın bir sıra daha örüyorum hemen. Yine 22 tane ilmek çıkaracağım. Bakın şöyle yandan giriyoruz, çıkıyoruz. Yandan giriyoruz. Tığımızın üzerine bu şekilde topluyoruz. Şimdi yine sıra sonuna kadar toplayıp sonrasında önce bir sonra iki şeklinde çıkarıp başa kadar tekrardan dönelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde iki sıra düz bir şekilde ördük. Bakın 1, 2. Şimdi burada bir ilmeğim var. Bir tane daha alacağım. 2 ilmek oldu. Şöyle görüntümüz netleşsin.
Evet, 2 ilmeğim oldu ve şimdi buradan ipimi bağlamıştım arkadaşlar. Şöyle ve öne alıyorum bu ipimi. 2 ilmek aldıktan sonra ipimi öne aldım. Daha sonra bir tane daha ilmek alıyorum beyazla. 3 tane ilmeğim olmuş oldu. Bu ipim arada kalmış oldu. Beyazı bıraktım. Bunu aldım. Laciverti aldım. Ve şöyle ters öreceğiz arkadaşlar, bakın. Tığımızı şöyle ipin arkasından getiriyoruz ve sıradaki ilmeğimize batıyoruz. Daha sonra düz çeviriyoruz. Bunu tutuyoruz ve bu şekilde bir ilmek alıyoruz. Tekrardan yapıyorum bakın. Şöyle getiriyorum. Sıradaki ilmeği alıp şöyle öne doğru ipimi alıp bu ipimi tutuyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar ediyorum. Bakın şöyle öne aldım. Tutuyorum mutlaka, daha kolay oluyor. Ve bu şekilde ilmeğimi çıkarmış oldum. Şimdi bu ipimi ön tarafta bıraktım. Beyaz ipimi tekrardan aldım ve sıradaki ilmekten başlayıp 3 tane ilmek topluyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane ilmek topladım. 1, 2, 3. Beyaz ipimi bıraktım tekrardan. Lacivert ipimi aldım ve aynı şekilde bakın. Şöyle alıyorum. Sıradaki ilmeğe batacağım. Burada bu şekilde tutacağım. Daha kolay olsun diye arkadaşlar. Bakın tekrardan 2 ters örgü yapıyoruz lacivertleri, beyazları düz örgü. Evet, bakın bu şekilde ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Devam edelim. Lacivert ipimiz önde, beyaz ipimiz arkada arkadaşlar. Beyazla devam ediyoruz. 1, 2, 3. Bıraktık. Aldık lacivert ipimizi. Sıradan devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane yaptık yine. Evet, 3 tane model kurmuş oldum şu anda. Şimdi tekrardan bu ipimi buraya alıyorum son kısmı yaparken. Bir tane şöyle ilmek aldım. Aldıktan sonra bu ipimi arkaya doğru atıyorum. Lacivert ipimi arkada kalıyor arkadaşlar. Ve buradan 1, 2 ve 3. de bakın burada. Bu şekilde alıyorum. Evet, şöyle tamamlamış oluyorum.
Birinci sıramı diyeyim arkadaşlar, renkli sıramı. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 beyazları çıkardım bakın. Geldim lacivertlere. Beyaz ipimi bıraktım, lacivert ipimi aldım. Lacivertleri de lacivertle çıkarıyorum. 3 tane, 2, 3 bakın zaten. Şöyle çıkardım. Bıraktım lacivert ipimi, aldım beyaz ipimi. Beyazları çıkarıyorum yine 3 tane. Bıraktım, lacivert aldım. Lacivertleri çıkarıyorum. 3 tane. Bıraktım, beyaz ipi aldım. 1, 2, 3. Tekrardan lacivert aldım. 1, 2, 3. Tekrardan laciverti bıraktım. Ve son olarak bakın beyaz aldım arkadaşlar. Kenardaki beyazları da çıkarıp tamamlamış oldum. Şimdi tekrardan bir sıra sadece beyazla örüyoruz. Örerken şöyle bakın, bunların hepsini aldık. Tam bu orta kısma gelince bakın 1, 2, 3 tane vardı. Birini bir alalım şöyle. Evet, aldık bir taneyi. Şimdi bu ortadakini yaparken şunun altından da giriyorum. Ve bakın ortadakini de alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. Daha sonra bu arada bir tane kalıyor. Bunu atlamıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bu şekilde. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Şimdi devam ediyorum. Yine buradaki 3 tane lacivertten alıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu ortadaki 3 tanenin birini alıyorum. İkinciyi bu şekilde alıyorum bakın. Şöyle. Aldım. Ve kenarda bir tane var. Onu atlamadım. Ve devam ediyorum yine. 3 tane lacivert. 3 tane. 4 tane beyazım var kenarda arkadaşlar. Bu arada şöyle kenardakini iki katlı olarak batıyoruz. Evet ve modelimiz çıktı. Şimdi önce bir sonra iki şeklinde çıkarıp başa gelelim. Başa kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın pembe ipimi de bağladım. Şimdi bu sırada pembe kullanacağız. Bu şekilde 2 çıkardık. 3'ü yapmadan önce pembe ipimizi araya alıyoruz. Şöyle bakın az önce lacivertte yapmış olduğumuz sıranın aynısını yapacağız. Ve bir tane daha beyaz aldık. Beyazı bıraktık. Pembeyle devam ediyoruz. Öne aldık yine bu şekilde ters örgü yapıyoruz.
Bakın tam lacivert modelin üzerine denk geliyor burası da bu şekilde. Şimdi bunu öne alıyorum. Beyaz ipimi alıp 3 tane düz örüyorum. 2, 3. Bırakıyorum. Pembeyi alıyorum. Pardon arkadaşlar, elim kameraya değiyor. Çok özür dilerim. Devam ediyorum. 1, 2 ve 3 tane pembe ile ters ördük yine. Bıraktım pembeyi ön tarafa. Aldım beyaz ipimi. 3 tane daha yapıyorum. Beyazdan bırakıyorum. Pembeyi alıyorum. Bu ters örgü arkadaşlar çok kolay. Kafanız karışmasın. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın ipim tığın üzerinde ve bu şekilde aldım, tuttum. Bu şekilde aldım, çevirdim, tuttum bakın. Tutmadan da yapabilirsiniz ama biraz zor oluyor. Tutarak daha kolay oluyor. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi bırakıyorum. Bu kenar kısmı yaparken bakın önce bir tane alalım. Sonra bunu arkaya atalım. Sonra kalanları alarak bitirelim bu sıramızı. Evet, şöyle iki katlı olarak batıyoruz burada mutlaka. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi önce bir sonra iki, sonra beyazlar beyazla çıkacak, pembeler pembeyle çıkacak. Bu şekilde. Evet, bu sıram da bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Bu sıramı da tamamlayayım. Evet arkadaşlar, ikinci modelimi de tamamladım bakın. Bu şekilde oldu. Yapımı oldukça kolay bir model. Şimdi ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu alıp geleyim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum modelim bu şekilde oldu. Arka tarafını da göstermek istiyorum. Bakın arka tarafı da modelimizin böyle. Evet, bu modelden çok güzel battaniye olur, yelek olur arkadaşlar. Farklı yerlerde de değerlendirebilirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.